Cümleten selam aleyküm tüm videomu izleyen kardeşlerime saygı ve selamlarımı sunarım. Arkadaşlar bugün yine Birecik'teyiz. Birecik'in Halfet'in yolunun üzerinde fıstık budamındayız. Ee, ufak konuşmalarım olacak. İlk başlangıçta arkadaşımız e, Mehmet Bey'i size tanıtıyorum. İnşaat uzmanı bu da. Mehmet Güneş kendisi. Bu binayı gördüğünüz gibi bu bağ evini kendi yapmış. Bu gördüğünüz şunu göster kamera. Gördüğünüz sulama sistemleri falan hep kendisi yapıyor. İnşaat işlerini. Gördüğünüz gibi bu binayı da kendisi yapmıştır. Arkadaşlar inşaat işiniz düştüğü zaman Mehmet kardeşimizi, kardeşimi arayabilirsiniz. Mehmet kardeşimiz bu işin uzmanıdır. Hem uygun yapıyor hem de dürüst bir adam. Mehmet Bey e, telefonunu söyler misin Uğur?
Ben ilk önce hani çekirdekten yetişme olduğum için bir işin uzmanı olduğuma eminim. Hani ben işi yaptığım zaman kendim için yapıyorum. Sürekli hani demesin ki Allah belasını versin. Sürekli birbirimize razı olduğumuz için hani illaki bir yerde denk geldiğimiz zaman yüzünü çevirmesinler diye işi elimden geldiği kadar güzel ve temiz yapmayı çabalıyorum. Veren de sağ olsun, vermeyen de sağ olsun. Yine numaramı da söyleyeyim. sıfır beş yüz kırk beş üç yüz otuz dört çift sıfır altmış dört.
Emin olabilirsiniz. Dürüst bir adam. Güvenden bu arkadaşımızı arayıp bu adamlara inşaatınızı verebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar ben burada video paylaşırken bu arkadaşımız ne kadar dürüstse siz de dürüst olmaya çalışacaksınız. Bu adamın hakkını, emeğini kırıp kırpmayın. Hakkını neyse emeğini verin. Zaten adam ucuz yapıyor, uygun yapıyor, çok da güzel yapıyor. Kamera bir gösterelim şunu evi. Bu kapıya kadar kendisi yapıyor bak. Gördüğünüz gibi çok güzel kapının şeyleri falan. İnşaatı. Arkadaşlar buradan Siirt'e çok çok selam, saygılarımla selamlıyorum. Siirt'te arkadaşlar birkaç gün önce bana mesaj atmışlar ve telefondan arayan orada tanıdık arkadaşlar var. Fıstık budamından ilgili bana soru sordular. Onun cevabını buradan size söylüyorum. Ağaçların çok kurtlu olduğunu söylüyorlar. Ağaçların çok kurtlu olmasının sebebi, göz kurtlarının olmasının sebebi köye yakın yerlerde mutlaka mutlaka ağaçların gözünde kurt olur. Neden diyeceksiniz? Köyde odun çok olduğu için kuru odunlara, genelde fıstık odunun içine kışın kurt onun içine giriyor. Kışın kurt yaş dallara girmiyor. Kuru dal arıyor. Kuru dal aradığı zaman köyün içindeki dalların içine girerek kesilmiş, budanmış dalların içine giriyor. Oradan bahar geldiği zaman Nisan'ın on ile yirmi tarihler arasında oradan çıkıp ağaçlar tam filizleniyor. Filizlendiği zaman oradan çıkan kurtlar direkt fıstık olacak gözlere, sürgünlere saldırıyor. O yüzden ne yapmanız lazım size söylüyorum. Siirt'teki arkadaşlarım ve Antep gelende fıstık getiren arkadaşlarıma söylüyorum. Fıstığı olan ağaçlara Bütün ziraat arkadaşlarıma söylüyorum. Arabanızın yanık motor yağı var ya, bir numaralı ilaç. yüz litrelik suya bir litre o yanmış yağdan, eğer yanmış yağ yoksa elinizde mazot yüz litre suya ayarlayın. Üstüne de bir kilo çay şekeri atın. Çay şekerinin özelliğini de size söyleyeceğim. Şimdi petrol ürünü uçucu bir madde olduğu için ağaçlara püskürttüğümüz zaman, makinede vurduğumuz zaman bir iki saat sonra o petrol ürünü uçup gidiyor. Ama şekerli su onu anında oraya sulaştırıp dondurup kalıyor. Kokusuna kurt gelmiyor. Kurt saldıramıyor. Köy çevresinde olan kişilere söylüyorum. Mazot ve yanmış yağı yüz litre suda az önce söylediğim gibi ilave edin. Bunu da her on beş yirmi günde bir yaparsanız ağaçlarınız tamamen fıstık gözlerinden, kurtlardan yok olmadan kurtulur. Fıstığınızı kurtarmış olursunuz ve verimli hala döner. Arkadaşlar e, bugün de buraları budadık. Kamera şu karşı gösterelim yerleri, odunları. Bu tarafa dönelim kamera. Arkadaşlar e, şimdi benim bugün budadığım yerde yıllardır budamsızdı. Genelde ağaçlarda çok kuru vardı. Kuruları tamamen temizledik. E, dalların ucunda tırtıl yumurtası vardı. O tırtıl yumurtalarını da ezdik, temizledik. Genelde bu çevrede benim gördüğüm çevrelerde hiç budam bakım yok yani. Bakım sıfır. Arkadaşlar özür dilerim bunu söylerken, ineğinizi içeri bağlıyorsunuz. Önüne yem vermiyorsunuz. Bana yoğurtla süt versin diyorsunuz. Böyle olmaz. Mala bakmazsan malın ne sana fıstık verir ne de üretim verir. Her şeyi zamanında yapın. Budamını, çütünü, gübresini zamanında yapmazsanız o araziden kesinlikle üretim beklemeyin. Arkadaşlar videomu sonlandırırken tüm videomu izleyen herkese sonsuz saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Sevgili kardeşimi de unutmayın.
Allah razı olsun.